İneceksin be adam.
Olur mu öyle şey kardeş? Öyle bir şey yok.
Dayı.
Yok vallahi indir be. Böyle sağa sola bakayım arkadaş.
Ya orada
Böyle olmaz be.
ya insana orada in yazıyor.
Ne yapma Allah aşkına.
İn.
Ya ayıp ettin be kardeş. Cibrail böyle olmaz be kardeş. Ben seninle bir daha oynamam. Beni indir be.
Tamam ben seni kaçıracağım şimdi dur. Ya orada in yazıyor. İn Allah peygamber aşkına. İni de görmezsin be adam.
Allah Allah. İn ya. Nereden çıkarttırdın kardeş ya?
Vallahi seni dur şimdi burada bayıltacağım, seni kaldıracağım dur. Dur sana bom sana bomba koyacağım altına.
Evet.
Allah Allah.
Ya kavga yapmayın be.
Ya adam inemiyor,
Neden?
İndir be.
sen diyor sen diyor kavga yapma.
İndir be. Beni indir be.
Gel adamı indir gel. Gel adamı indir.
İndir çabuk ol. Çabuk ol. Arkadaş böyle bir şey yok be.
Adamı indirsene.
Niye inmiyorum?
Böyle bir şey yok arkadaş.
İnmiyor diyor, inmiyor. Al indir hadi.
Allah.
Heh.
Böyle bir şey yok arkadaş.
Vur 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 vur. Gel gel arabayı vur.
Allah Allah.
Geri gel geri gel.
Beni indirin lütfen. Beni indirin lütfen.
Geri gel ya.
İndirin lütfen.
Niye niye inmiyorum?
Ya beni ezmeyesin ha.
Niye inmiyorum?
Sen ehliyeti kasaptan mı aldın?
İndirin lütfen.
Beni ezme. Vay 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 vay. Aha inmedi.
İn, lütfen la.
Vallahi gene verildi bu.
Lütfen ya.
Hele sen ver bana. Hele, hele direksiyonu ver bana. Direksiyonu ver. Dur ben şimdi ben nasıl yatıracağım onu bak.
Ne? Oğlum ne yapıyorsun? İndirsene. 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 <laughs> Olmuyor. Olmuyor be. İnmiyor kardeş. İndirsene. Oğlum.
Vallahi inmiyor ya bu adam.
Allah Allah indirsene be. Bana kim getirdi ki buraya? Oğlum.
Arkada kaldı. Dur getireyim.
Böyle bir şey yok arkadaş. Böyle bir şey yok ya.
La bunu seni sürükleye sürükleye alana götüreceğim. Seni sürükleye sürükleye.
Allah Allah. Böyle bir şey yok arkadaş be.
Harbiden niye inmiyor bu? Bayalım mı bunu?
Ya inmeyi bilmiyor adam. Aha araba da tıkandı. Araba gitmiyor. Araba patates dedi valla.
Bayayım mı? Bayayım mı ben onu?
Oğlum be indirsene.
Bay bay. Bay bay. Bay bay onu bay. Enerji de gitmiyor. Aa yandı yandı yandı. Oh yes. Lan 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 lan. Gel lan buraya.
Beni onaylama bak.
Sen kimsin?
Beni onaylama bak.
Hey indi la indi indi.
Nasıl indin ama? E şimdi araba binmek bine, binelim diyeceğiz de bu nasıl inecek burada? Alan çok uzak. Dayı sen yürüyerek gel.
Bir de bir soruyor.
Gel bin.
Ya ben böyle gideyim.
Bin bin. Bin alan uzak bin.
Yok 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 yok.
Vallahi ben gidiyorum, alan çok uzak. Teyze geliyor mu?
Adam var.
Teyze geliyor mu?
Ya onu...
Çabuk hadi. Hadi teyze.
Dur şunun önünde adam var.
Teyze hadi. Teyze öleceğim, enerjitim yok ha.
Vallahi benim varmış bir tane iki tane falan. Neyse.
Teyze ooo.
Çarp çarp.
Teyze, teyze o ölürse onu kaldırırız. Onun kaldırması da var teyze.
O arabaya niye binmedi?
Ya am- bisikletten zar zor indiren adam arabada nasıl insin teyze?